Para aldıydım ya. O idare ben daha geçemedim. Geç kaldım çünkü.
Şu anda tam bir ay oldu ve çok da güzel bir av dönemi yaşadık bir ay için. Şu anda avcılık devam ediyor. Yani şöyle bir genelleme yaparsak Karadeniz'in işte doğusundan batısına kadar avcılık yapılıyor. Ama en yoğun avcılık şu anda Doğu Karadeniz'de bölgesinde yapılıyor. Özellikle de balık yaklaşık bir buçuk iki aydır hep doğuya akıyor. Ama bundan sonra artık göç zamanı geldi. Herhalde muhtemelen Ekim ayı ortaları ve sonlarına doğru balık geri dönüş yapacak. Yani batıya hareket edecek. Ama şu anda doğu tarafında avcılık devam ediyor. Yoğun bir akım oldu doğu tarafına. Artık bu avcılık sisteminde geri ne kadar balık kalacak, dönecek onu da merak ediyorum. Çünkü hakikaten çok yoğun bir avcılık var. Bütün tekneler şu anda e, palamuta e, avlıyor. E, şartlar uygun olursa, hava şartları e, efendim, e, bir de balık karşı kıyılara geç, e, geçmez, aynı güzergahtan geri dönüş yaparsa bizim sularımızdan, avcılık e, Kasım ayı sonları, hatta Aralık aylarında bile devam edebilir. E, bunun iki nedeni olabilir. Bir, e, balığın avlayacağı, avlayabileceği yem, hamsi dediğimiz yani yem, o, o sularda. Çünkü ikinci neden de e, suların aşırı sıcak olması. E, balık e, onun için derin sularda e, oluyor. Yani hem yemin peşinde hem de suların sıcak olmasından dolayı e, kıyıya yanlamadı. Yani bunu e, böyle e, açıklayabiliriz. Şu anda e, hamsi için e, bir şey söyleyemeyeceğiz. Çünkü zaten hamsi olmuş olsa Karadeniz'de tekneler illaki hamsi avlayacak. E, şu anda palamuta e, yoğunlaştığı için teknelerin, ama hamsi bulmuş olsalar illaki hamsi de avlayacaklar. Bu da şu demek, yani ha, hamsi e, yakın zamanda Karadeniz hamsisini özellikle göremeyeceğimiz anlamına gelir. Ancak belki Ekim aylarının e, sonlarına doğru, işte Kasım aylarında e, belki görebiliriz.
Şu anda tezgahlarda bir kiloluk balık yüz lira. Tabii bu daha önceden elli liraya da satıldı, yetmiş beşe satıldı. Yani en ucuz şey gıda maddesi, yani protein olarak en önemlisi ama en ucuzu şu anda balık.